Bisküvi vereyim ben sana. Şimdi onun en sevdiğinden daha kızım. Burada bisküvi var, sen oturuyorsun. Bir hayalim de hep bir atım olsun istemiştim. 2 hafta önce filan. Muğla Fethiye'de kamptayken sahil kampında, kamp alanında atım Kaşif'i internette satılık ilanlarında gördüm İzmir'de. Fiyatı da çok uygundu. Atladım İzmir'e. Hiç gözüm kapalı İzmir'e gittim. Aldım bu atı. Çok sevdim onu. Aramızda da müthiş bir bağ kuruldu. İzmir'den Batman'a atım Kaşif'le beraber yola çıktım. Doğa kampındayım. Ortalama 2 aylık bir süre belirledim kendime. Tahminimce 2 ayda Batman'a varabileceğimi düşünüyorum. Ve tüm Türkiye'de meydana gelen bu yangınlardan sonra ormanlara da giriş yasaklandığı için kampıma böyle yol kenarında devam ediyorum. Manisa üzerinden Uşak vesaire ta Batman'a kadar bu şekilde gidecek atımla beraber. Onun ismini Kaşif koymamın sebebi de yapacağı bu yolculukta edineceği deneyimdir. Ortalama 1500 küsuratlı bir şeydi ben İzmir'den yola çıktığımda. Bugün tekrar baktığımda 1352 kilometre kalmış. Yani ben şu felsefeye inanıyorum diyor ya, yolculukta önemli olan varacağınız nokta değil, yaptığınız yolculuktur, yolda yaşadıklarınızdır. Ben tamamen buna adapte oldum. Bu macerayı yaşamaya. Tabii ki çok meşakkatli bir yolculuk ama bu da işin tadı, tuzu, biberi, artı Doğaya tamamen bir şey adına, saygı adına, şey adına, tekrar doğaya dönüş adına böyle bir dikkat çekmek de geldi aklıma, böyle bir şey yaptım. Sorun değil. O kaslanacak, bacakları çok güçlenmeye başladı bile.
Kaşif?
Şuraları yoktu.
Belli.
Yani yeni yeni çıkmaya başladı buraları.
Kıyamam ben sana.
Biri olsun algılıyor.
Çok iyi görünüyor. Kuzum.
Dur oğlum, bir şey yok.
Tesadüfen yolumuz kesişti, tanıştık ve çok mutlu oldum. Çıkış amacını duyunca daha çok mutlu oldum. Doğaya saygı, hayvanları korumak adına. Çünkü bu dünyayı biz onlarla paylaşıyoruz. Onlar yoksa biz yokuz. Biliyorsunuz dünyadaki son arı yok olduğunda dünyanın ömrü 4 yıl. Yani bu bilimin kanıtladığı bir şey. Bir canlının yok olması kadar kötü bir şey olamaz. Arkadaşımızı destekliyorum. Yolu açık olsun diyoruz. İnşallah daha da öncülük olsun, başkaları da çıksın böyle.
Hakikaten poz vermek.
Ne? Tamam.